Yön gösteriyorum ben ona.
Heh.
Gel.
Kayıp şahıs bulunmuştur.
Bak komutanı takip et.
Gel tut elimi gel. Ver bunu bana.
Heh, bırak çomağı, çomağı bırak.
Bırak bırak çomağı.
Devam et. Ben arkadan sana şey yaptım.
Al Süleyman.
Yürü. Sağa gel.
Kanka at onu, at at.
Gel şöyle gel. Sen ta yerine girmiş. Yürü. Yürü oğlum orada yürü.
Düştüm oradan aşağıya.
Yürü. Bak komutan tutuyor seni. Yürü komutana doğru.
Gel gel sen korkma sen bir gel.
Dur düş.
Ya düşmezsin, ben tutuyorum
Düşeceğim şimdi.
Şu dayıyı sırtıma versene ya.
seni. Yürü yürü yürü.
Dur yavaş tamam burada.
Şuradan çıktın mı tamam zaten.
Tamam.
Yürü. Bir daha bas.
Gel.
Hadi Mehmet abi.
Bas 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 bas.
İyisin iyisin, bir şeyin yok, hadi gel bak.
Gel.
Hadi bir hamle daha alalım onu.
Hadi bismillah.
Çeksene beni.
Çek.
Yürü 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 bir daha.
Çek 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 çek. İyisin Mehmet abi, maşallah var, gel.
Yürü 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 yürü.
Dur parmağım koptu dur.
Dur kopmaz bayrağın gel.
Dur.
Helal dayı gel.
Gel tut elimi tut.
Yürü yürü.
Gel.
Buraya ver buraya gel.
Gel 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 bak biz seni
Gel.
Yürü.
tutuyoruz, korkma gel.
Gel gel.
Otur bakayım şöyle otur.
Ha, dinlen gari yana.
Otur hele. Dur tamam dur adam dur dur böyle böyle böyle.
Şuraya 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 şuraya.
Otur şöyle.
Dur nereye oturayım?
Evet, ambulansa haber verelim, hemen yukarıda ambulans arayacağız.
Sen şöyle otur. Otur. Heh, tamam.
Allah. Allah.
Dinlen gari, dinlen.
Allah'ım çok şükür ya Rabbim.
Bir şeyin var mı abi? Bir şeyin var mı?
Allah sizden razı olsun.
Heh.